Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. O kanalda bu arkadaşlar. Adı Yılan Gücü. Arkadaşlar, bu kanalda hangi videoları çektiğimi söylüyorsanız arkadaşlar, oyun gibi. Arkadaşlar, oyun olarak Wolf Team. Sonra arkadaşlar, Dynamic Score. Minecraft ama Minecraft değil. GTA San Andreas. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Eğer bu kanalıma abone olursanız şimdiden sizi daha çok severim. Bu video like atıp arkadaşlar, dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Ve arkadaşlar, benden ne gibi şeyler istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman 1, 2, 3, bye bye.